Bu anlamda da bundan dolayı bu siyaset yapma şeklinin doğru olduğunu düşünüyorum ben de.
Tabii iktidar olmak isteniyorsa ki şunu da
Pardon. Evet.
2028 hedeflerini ortaya koyuyor ki.
dediğiniz gibi de sizin de ifade ettiğiniz gibi çay mitingi işte yarın yapılacak. Emekli mitingi, öğretmen mitingi.
Şimdi emek mitingi planlanıyor.
Tabii bunlar önemli.
Bir araya virgül koyup girmem lazım İsmail, çünkü Rize'de hem bağlantıyla ilgili sıkıntı olabilir hem de çok vakti yok.
Tabii. Tabii.
Bir hemen onun notlarını almak istiyorum. İsmail Saymaz sözcü yazarı bizimle birlikte. Şimdi yeni siyaset yapma modeli ve çoğunluk tarafından da onay aldı dedi Semih Turan. Sen neler gözlemliyorsun orada? Yarın nasıl bir miting planlanıyor? Nasıl bir hava var Rize sokaklarında şu anda?
İyi yayınlar, iyi akşamlar. Rize'de tabii CHP'liler ve muhalifler açısından heyecanlı bir bekleyiş var. Stüdyodaki ses bana geliyor. Kısarsak sevinirim. Heyecanlı bir bekleyiş var. AK Parti cenahında, AK Parti ve MHP cenahında ise meraklı bir bekleyiş var. Acaba ne olacak diye. Çünkü bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncülük ettiği, işte seçim dönemindeki mitingler müstesna, öncülük ettiği eylemler çok kalabalık olmamıştı. Ama yarınki mitinge daha büyük bir kalabalığın katılması bekleniyor. Ben önce Rize'deki tansiyonu söyleyeyim. Burada yani toplamda 250-300 bin civarında çay üreticisi var. Artvin'in Kemalpaşa, Gürcistan sınırındaki Kemalpaşa ilçesinden tutalım da Giresun Tirebolu'ya kadar, Ordu sınırına kadar çay üreticisi var. Tabii bunun kalbi Rize'de atıyor. 50 civarında kamuya ait çay fabrikası, 250-300 civarında özel çay işletmesi var. On binlerce insan burada çalışıyor. Bir o kadar da emekli var. Yani Doğu Karadeniz'in ekonomisini çay ayakta tutuyor. Şimdi geçen sene Cumhurbaşkanı son mitingini, 14 Mayıs'tan önceki son mitingini Rize'de yapmış ve çay taban fiyatını o da 15 beklenirken 11 diye açıklamıştı. O gün 11 diye açıklanan yaş çayın 1 kilo yaş çayın alım fiyatının bugünkü güncel alım gücü 4 liraya düştü. Ve aynı dönemde sadece çayın gübresi %600 arttı. O günlerde 5 lira olan Rize'de ekmek bugün 10 lira, 12, 10 liraya çıktı. Geçen hafta 12 liraya çıkacağı açıklandı. Vatandaş tepkisinden ötürü bu zam şimdilik ötelendi. Şimdi bu koşullarda tabii yaş çay taban fiyatı açıklandı. Rize'de ilk kez böyle bir şey oldu. Daha önce özellikle bu Çayın alım fiyatını genelde Cumhurbaşkanı, Başbakanken yine kendisi, en kötü ihtimalle Tarım Bakanı açıklıyordu. Çünkü bu prestij meselesiydi. Yani hem de Cumhurbaşkanı Rizeli olması nedeniyle bir sembolik anlam ifade ediyordu. Bu sene ise ne Erdoğan açıkladı ne Tarım Bakanı açıkladı. Rize İl Tarım Müdürü bile açıklamadı. Bu sene Tarım Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaşım yapıldı. Bu da zaten Rizelileri ziyadesiyle kırdı ve üzdü ve tepkiyi katmerledi. Çay 17 lira olarak açıklandı. İki de destek fiyatı veriliyor 19 lira. Halbuki Rize'de beklenti 25 liraydı. 22 lirayla 25 lira arasında değişiyordu. Ancak çay taban fiyatı açıklamadan önce şöyle tuhaf bir gelişme oldu. Rize'de Çay Borsası Başkanı Mehmet Erdoğan, ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın da köylüsü, birdenbire kendi özel fabrikasında alım fiyatı olarak 19 liraya açıkladı. Nasıl bir tesadüfse bu. Aynı hafta 19 lira Çaykur açıkladı. Mehmet Erdoğan aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın zaman zaman millete mitinglerde fırlattığı çayların da üreticisi. Bunu da eklemiş olayım. Şimdi Rize'de büyük bir tepki var, büyük bir infial var. Bunu da söyleyeyim. Zaten Rize bu tepkisini de özellikle 2 yıldır gösteriyor. Aslında saygıdeğer muhalifler yani Rize'deki her olumsuzluk olduğunda oh olsun diyorlar ama hiç de öyle değil. Örneğin Rize şurada 250 bin nüfusluk bu şehirde 3 milletvekili çıkıyor. 46 yıl sonra ilk kez CHP buradan milletvekili çıkardı. Aynı şekilde bu seçimde Cumhuriyet Halk Partisi bir belediyesini 3'e çıkardı ve AK Parti Rize'nin doğusunu tamamen kaybetti. Dolayısıyla Erdoğan'ın şehri olması tepki göstermesini engellemiyor. Şimdi bütün bu konjonktürde yarın CHP miting yapacak. Adı çay üreticisinin sesini duyuyoruz, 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 duyuruyoruz mitingi. Saat 15.30'da, özür dilerim 13.30'da Rize 15 Temmuz Meydanı'nda, eski adıyla Cumhuriyet Meydanı, o Cumhuriyet Meydanı'nda bu miting yapılacak. Tabii mitinge Artvin'den Samsun'a kadar bu bölgedeki bütün çay üreticileri katılacak. Sadece işte Samsun'dan 450-500 civarında insanın yolda olduğunu bana bildirdiler. Bu Samsun'dan Artvin'e kadar ki bütün bölgedeki CHP'li milletvekilleri katılacak ve CHP'li belediye başkanları da katılacak. Bu bir bölgesel miting. Aynı zamanda ziraat odaları, muhtarlar dernekleri de mitinge katılıyor. Bunların yanı sıra Saadet, Gelecek, Demokrat Parti, Emek Partisi ve Sol Parti katılıyor. Zafer Partisi destek veriyor bu mitinge. Mitingde CHP bayrakları olmayacak. Çayda sömürüye son yazılı flamalar ve şapkalar olacak. Ve Türk bayrakları olacak tabii ki. Şimdi ayrıca işte Açıklanan yaş çay alım fiyatını kabul etmiyoruz sloganı olacak. Topla topla bitmeyi, çayda para etmeyi şeklinde bir yerel ağızla bir pankart hazırlanmış, o olacak. Esnaf temsilcilerinin katılması bekleniyor. Çaykur'da örgütlü Tek Gıda İş ve Gıda İş Sendikası, ayrıca Belediye İş Sendikası'nın da mitinge katılması bekleniyor. Burada mitingde önce Çay Üreticileri Derneği Başkanı Mustafa Mavi konuşacak. Ardından bir kadın çay üreticisi söz alacak ve o konuşacak. Sonra da CHP lideri Özgür Özel mitinge çıkacak ve o konuşmasını yapacak. Ardından Özgür Özel Rize'nin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen 3 ilçesini, Pazar, Ardeşen ve Fındıklı ilçelerini ziyaret edecek. Bu arada Cumhuriyet Halk Partililer kendileri açısından muazzam bir olumlu havanın olduğunu söylüyorlar. Sokakta çok ciddi karşılığın olduğunu, katılımın da yüksek olacağını ifade ediyorlar. Çünkü vatandaş burada çay talım fiyatını, yani taban fiyatını 25 lira olarak bekliyordu. Beklenti yükselmişti ve 19 lira olması büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Bu nedenle genel bir tepkiyi ev sahipliği yapacak bu miting. Hatta şöyle bir şey olmuş. Rize'de tabii ben az önce söyledim. Geçen hafta ekmek fiyatı 10 liradan 12'ye çıkmıştı. Bu iptal edildi, ötelendi. Aynı zamanda çayda dönüm başına 20 lira, 20 ton, özür dilerim, 20 kiloluk kontenjan vardı. Yani Çaykur kontenjanla alım yapıyordu. Bu kontenjan da kaldırıldı. Bunu da sokakta vatandaş Özgür Özel'e bağlıyor. Özgür Özel geliyor diye şimdi kontenjanı kaldırdılar şeklinde yorumlara neden oluyor.
Umut var mı çay alım fiyatıyla ilgili de İsmail?
O değişmez, hayır, o değişmez zannetmiyorum. Onun değişeceğine ihtimal vermiyorum. Tabii bu arada dediğim üzere CHP bayrakları olmayacak. AK Partililer ise gergin bir bekleyiş içerisinde. Ben AK Partilileri de aradım. Siz ne düşünüyorsunuz dedim. Dediler ki popülist bir eylem ama biz de muhalefet olsaydık aynısını yapardık diyorlar. Onlar böyle yorumluyorlar ve diyorlar ki aslında bizden önce normalde çaylar alım yerlerinde kalırdı. Çaykur çay bile alamazdı. Bizim dönemimizde çayın alınmasıyla ilgili bir problem yok. Ödemelerle de ilgili bir problem yok. Eskiden ödemeler de tavsardı. Ödemeler de uzardı. Ödeme alınamazdı. Şimdi çay, kimse vatandaşın çayı boşta kalmıyor. Parası da ödeniyor. Ama bir acı reçete var ve bu acı reçeteyi biz de kendi payımıza düşen kısmıyla ödemek zorundayız.